Yeniden hizmet vermeye başlayacak. Tabii dilerseniz biraz da çalışmalardan hemen bahsedelim. Burada büyük hasarlar yaşanmıştı dedik. Ağır tahribatlar oluşmuştu. Havalimanı kullanılamaz hale geldi. üç kilometrelik pistin farklı noktasında oluşan parçalanmalar ve yarıklar dolayısıyla yine tüm uçuşlar durdurulmuştu. Dediğimiz gibi Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı e, vatandaşların mağdur olmaması ve afet bölgesine gönderilen lojistik yardımların Hatay ve çevre illerdeki depremzedelere hızlı bir şekilde ulaşması için harekete geçti. Bölgeye ekipler yönlendirildi ve tamir ve bakım çalışmaları başlatıldı. Havalimanı pistinin öncelikli olan iki kilometrelik bölümündeki onarım çalışmaları artık tamamlanmak üzere. Şu dakikalarda kameraman arkadaşım Veysi Düşbudak'ta ekranlarımıza getiriyor. Burada gece saatleri, akşam saatleri olmasına rağmen çalışmalar devam ediyor. Aslında hep böyleydi. üç gün içerisinde yoğun bir seferberlik ilan edildi. Burada iki yüz kırk kişilik ekip bir an önce havalimanını aktif hale getirmek için çalışmalarını sürdürmüştü ve şu dakikalarda da çalışmalar devam ediyor ve artık yarın itibariyle havalimanı uçuşlara hazır hale gelmiş olacak. Hasar gören betonlar burada kaldırıldı, yerlerine yenisi döküldü. Pistin hizmet verebilmesi için Ankara'dan mobil kule getirildi ve hasar gören sistemler yeniden aktif hale getirildi ve yarın itibariyle de artık hizmete açılması planlanıyor. Buradan yeniden uçuşlar yapılabilecek, uçaklar inip kalkabilecek. Bu sayede de az önce de belirtmiştik aslında afet bölgelerine çok daha hızlı ve nitelikli bir ulaşım ağı sağlanmış olacak. Çünkü burası çok önemli. Ee, kritik bir dönemdeyiz. Önem, teş-, önem teşkil ediyor. Zira havalimanının bölge için bir yaşam koridoruna dönüşmesi de yine bekleniyor.